Evet, her zamanki gibi günlerden bugün salı günü. Evet, su ürünleri mühendisi Nedim Kartal'la birlikteyiz. Çünkü kendisi hiç görülmeyen iki yüz milyonda bir mavi yengeç e, görmüşsünüz ve pardon, özür dilerim, mavi ıstakoz.
Mavi ıstakoz Turan abi. Mavi yengeç çok büyük bir e, popülasyona sahip.
Evet, mavi ıstakoz.
E, mavi ıstakoz, evet.
Evet. Biraz bahseder misin? Nedim? Hem şöyle gelelim biraz.
Şimdi evet.
Hı? Yani biraz bahseder miyiz? Yani nerede nerede gördün?
Şimdi yine e, Ayvalık'ımızın su altı çeşitliliğinden sürekli bahsediyoruz. Gelen misafirlerin de mutlaka su altını keşfetmesini tavsiye ediyoruz. Her daldıklarında farklı renkler, farklı canlı türleriyle karşılaşabilirler. Nitekim e, sürekli yaptığım için yine hafta sonu muhteşem bir görüntü yakaladık. Dünyada e, iki yüz milyonda bir görülen bir e, renk e, te bir ıstakoz, mavi ıstakoz, masmavi bir ıstakoz.
Masmavi. Vay vay vay. Hı?
Görüntüyü zaten paylaşacağız. Hatta iki bin yirmi bir yılında e, Britanya'da e, Hare e, on the Hill diye bir e, bar, restoran var. Istakozuyla meşhur. İskoçya'dan gelen bir nakliyede, su ürünleri nakliyesinde o, oranın baş aşçısı bir bakıyor ki mavi bir ıstakoz var. İlgisini çekiyor, ölmemeli diyor. Bir araştırıyor, iki yüz milyonda bir görülen bir e, renk e, te bir ıstakoz.
Bir. Vay be.
Ve araştırıyor, bunu devamlı yaşatabilecek bir ortam arıyor. O zaman e, İngiltere'nin e, bir şehrinde, e, Stanford olması lazım. Orada bir şehirde bir akvaryum ona ömür boyu e, yaşam garantisi vererek alıyorlar ve orada e, ölmeden hayatına e, devam ediyor.
Yetiştiriyorlar bir de. Hmm. O zaman Nedim bizim çok önemli.
Haberlere çıkıyor tabii.
O zaman demek ki Ayvalık'ın adaları o kadar çok meşhur.
Kesinlikle.
Daha bilinmeyen, bakar mısın? Sen iki yüz milyonu bir.
Tabii ki tabii ki her daldığımızda, her daldığımızda mutlaka farklı türlerle, farklı renklerle karşılaşıyoruz.
Hı? Ne yaptın? Kurtardın onu. Yani.
Şöyle, işin ilginci orası.
Hı? Tabii. Hı.
Ölü bir ağda, ölü bir ağa takılan bir balık ölmüş.
Hı hı.
Istakoz da onu yemek için giriyor oraya ve o da yakalanıyor.
Ay takılmış.
Denk geldi bana.
Hı.
Video çekmeyle çekmemek arasında kaldım. Çekemedim, kurtarmak için, kurtarmak istedim.
Hı.
Ama sonrasını çektim tabii. Onu güvenli bir ortama aldıktan sonra videosunu çektim. Herkesle paylaşacağız, görecekler. Ayvalık'a gelenlere tekrar tekrar tavsiye ediyorum.
Yerini bildirmeyelim.
Yerini bildirmeyeceğim.
Yerini bildirmeyelim. Tabii.
Tabii ki yerini bildirmeyeceğim ama ara ara göz atacağım.
Hı. Peki.
Umarım orada yaşamını sürdürür.
O zaman Nedim çok teşekkür ediyoruz. Merakla şimdi biraz sonra paylaşıyoruz.
Ben de teşekkür ederim.